Merhaba dostlar, CoinStamp YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerin karşısına OKX borsasını anlatmak için geldim. Bu borsa birçok arkadaşımız kullanıyordur ama son zamanlarda çok büyük atılımlar yapıyorlar. O yüzden ben de sizlere anlatmak istedim. Bakın bu son kampanyaları da yeni üyelerine 10.000 dolara kadar sürpriz kutuları kazanma şansı sunuyorlar. Ben bunu geçen aylarda paylaşmıştım ama video çekememiştim. Şimdi video ile anlatmak istedim. Genel olarak da borsayı anlatmak istedim. Bakın burada adım adım yazmışlar. Nasıl sürpriz kutu alabilirim? Arkadaşlarınızı davet edin. Yeni kullanıcı girişi yapın uygulamayı indirdikten sonra ve ödülünüz gelecek hesabınıza. Referans sayfasına gidip tavsiye bağlantınızı arkadaşlarınızla paylaşın. Kaydolduktan sonraki 30 gün içinde OKX uygulamasını oturum açtığınızda siz ve arkadaşınız birer sürpriz kutu kazanıyorsunuz arkadaşlar. Eğer kayıt olduktan sonra 30 gün içinde en az 50 dolar değerinde de bir para yatırma ya da kripto satın alma işlemi yaptığınızda siz ve arkadaşınız ekstra bir kutu daha kazanıyorsunuz arkadaşlar. Burada her sürpriz kutusu 10.000 dolara kadar kripto ödülleriyle birlikte geliyor. İndirim kartları olabilir, talep edilebilir. Davet ve ödüllerim kısmından görebiliyorsunuz. Gayet güzel bir kampanya yapmışlar. Daha önce üye olmadıysanız nasıl üye olabilirsiniz anlatayım hemen size. Açıklamalar kısmına kendi referans linkimi bırakıyorum arkadaşlar. Burada telefon ya da e-posta adresinizi yazarak üye olabilirsiniz. E-postanızı yazdınız, şifrenizi yazdınız. Şifrenizde bir küçük harf, bir büyük harf, rakam ve sembol içermesi gerekiyor. Burada da referans kodumu görebilirsiniz. Üye oluyorsunuz ve üyeliğinizi tamamlıyorsunuz. Üyeliğinizi tamamladıktan sonra OKX uygulaması telefonunuza indirip login oluyorsunuz ve sürpriz kutuyu kazanmış oluyorsunuz. Dediğim gibi 50 dolarlık da bir para yatırma ya da kripto satın alma işlemi yaparsanız ekstra bir kutu daha kazanıyorsunuz. Peki neden OKX borsasına üye olmalısınız ya da neden ben anlatıyorum size? OKX borsası gerçekten eski bir borsa arkadaşlar ve 2017 yılında çıkmış bir borsa. Daha önce E de vardı arada. Daha sonradan OKX markasına gittiler. 200'ün üstünde ülkede destekleniyorlar ve 350'den fazla da kripto currency var. Mesela burada ben şu Zana'yı OKX'e direkt deposit etmiştim. Bu DAO Maker'dan satın aldığımızda OKX borsası listeleme yapmıştı ve hemen oraya listelemiştik. Bakın volümü de bakabilirsiniz. Gerçekten volümleri de çok yüksek bu borsanın. Siz de inceleyebilirsiniz burada. CoinMarketCap'ten OKX'e yazarsanız tüm bilgiler çıkıyor. Aynı zamanda OKX Türkiye Twitter kanalında da çok fazla çekiliş oluyor. Bakın mesela oyuncu koltuğu çekilişi olmuş. Daha önce şapka olmuştu. Burada 1000 dolar kazanmak için her gün en az 5 işlem var. Bu tarz kampanyalar için de OKX borsasının Twitter hesabını takip edebilirsiniz. OKX borsası çok büyük firmalara reklam da veriyor aynı şekilde. Kampanya da yapıyorlar birlikte. Bakın McLaren firmasının, McLaren Formula 1 takımın ana sponsorlarından. Şurada aracın üstündeki logoya kadar da görebilirsiniz. Her yerde OKX yazıyor. Bu şekilde bir işbirlikleri de var. Aynı şekilde Manchester City ile de etkinlikler düzenliyorlar.
Yani gerçekten biraz önem veriyorlar şu anda reklama. Şuradan ben size şeyi de göstereyim. Bakın şurada kişi simgesinin altına UID'niz var. Kampanyalara bu şekilde UID'nizle katılabilirsiniz. Daha sonra anlatmak istediğim konulardan bir tanesi de burada lider tablosu adı altında bir şey var ve bakın burada kar oranı çok yüksek olan insanları takip edebilirsiniz. Ben şu an kimseyi takip etmiyorum ama ben de aktif olarak buradan en iyi influencerları, usta traderları vesaire takip edeceğim. Buradan al-sat kısmından dönüştürden otomatik olarak hızlı dönüştürme, alış satış farkı ve komisyonsuz şekilde dönüştürme yapabiliyorsunuz. Spot alım satımı ya da kaldıraçlı işlemler yapabilirsiniz aynı şekilde. Aynı zamanda da al-sat botu da var. Burada benim dikkatimi çeken earn kısmı. Şu an zaten ayı piyasasında olduğumuz için aslında şu an çoğu kişinin biraz daha dolarda durduğunu düşünüyorum. Bakın burada %10'luk bir APY var dolarlara, sabit kripto paralara, TTR, aynı şekilde USDC'ye. Bunu buraya da katıl deyip deposit yapabilirsiniz. Esnek dediği yani gün sonunda paranızı çekebilirsiniz. Her günün sonunda faiz işlemi uygulanır. Bitcoin'e de %5 veriyorlarmış. Ethereum'a da %5 veriyorlarmış. Bunlardan da yararlanabilirsiniz burada birikimler kısmından. Şimdi bir de Jumpstart kısmı var. Çoğu borsanın artık yapmış olduğu projeleri önden listeleme. Burada da mesela bakın daha önce listeledikleri projeleri görebilirsiniz. Raydium çıkmıştı mesela, o zamanlar çok fazla hype olmuştu. Aynı şekilde Jumpstart'lara da katılabilirsiniz ve projelere ön satış hakkından yararlanabilirsiniz. Bunu da genel olarak anlatmış olayım. Bakın benim de zetalarım burada gözüküyor zaten. Şuradan arkadaşlarınızı da davet edebilirsiniz aynı şekilde kendi referans linkinizle. Bu şekilde de anlatmak istediklerim. Sizler de bu OKX borsasını kullanabilirsiniz. Şuradan spot kısmındaki işlemleri de göstereyim size kolayca. Aynı aslında diğer borsalardan alışık olduğumuz arayüzden. Buradan alımı, buradan satışı yapabilirsiniz. Limit ya da piyasadan direkt işlemler yapabilirsiniz. Aynı şekilde şuradan stop limit vesaire de girebilirsiniz. Sol taraftan da şuradan hacime göre vesaire dizebilirsiniz. Aynı şekilde meme coin'lere de bakabilirsiniz. Burada çok fazla meme coin'ler de var. Bunların da zamanlı geleceğini düşünüyorum ben açıkçası. Bakalım ne zaman gelecek. Vadeli işlemler de burada. Şuradan da spot'a bakabilirsiniz. Şuradan da alsat robotları ile ilgili videoyu vesaire izleyebilirsiniz. Yani gayet güzel, aktif bir borsa. Ben de aktif olarak kullanıyorum açıkçası. Bir de bu kutu olayı gerçekten güzel. Yani sadece kayıt olarak bu kutuyu kazanabiliyorsunuz. Ben de sizlere anlatmak istedim bu borsayı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu tarz içerikleri takip etmek için YouTube kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. İzlediğiniz için tekrardan teşekkürler.